Fed'in faiz kararının peşinden altın piyasasında tekrar dikkat çeken bir hareketlilik yaşandı. Yurt içinde gram altın fiyatı merakla izlenirken altından yeniden rekor geldi. Gram altın bütün zamanların zirvesine gelerek bin iki yüz otuz dört T L'yi gördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gelişmeye ilişkin Haberete konuştu. Memiş, bu rakamların ekranlarda böyle olduğunun altını çizerek, serbest piyasalarda ekranlarda bin iki yüz altmış dört bin iki yüz altmış beş Türk Lirası olarak görüldü, dedi. Memiş, ekranlarda gördüğünüz rakamların bankalarda veya serbest piyasalarda geçerliliği yok. Vatandaş kuyumcuya gittiği zaman, banka uygulamasından aldığı zaman bin iki yüz altmış beş T L'den satın alıyor, diye konuştu. İslam Memiş, altın nereye kadar yükselecek? Altında alım fırsatı olacak mı sorularına ise, son alım fırsatı, ondan sonra altın diye bir şey yok, diyerek altın yatırımcısını uyardı. Kısa vadede mutlaka teknik olarak düzeltme olabilir, diyen Memiş, kısa vadede destek seviyesine çekilecek. bin iki yüz Türk Lirası seviyesine çekilebilir, ifadelerini kullandı. Memiş son olarak, oralar alım fırsatı. Ondan sonra altın diye bir şey yok. Haziran'dan sonra bin dört yüz elli bin beş yüz elli Türk Lirası seviyeleri yaz ayları boyunca görülecek, dedi. Gram altın ve gram gümüş tahminleriyle dikkatleri üzerine çeken İslam Memiş, bu kez düşüşteki petrol fiyatları üzerinden bir altın tahmini yaptı. Analist İslam Memiş, gram altın ve gram gümüş tahminlerini sıralarken bu kez farklı bir yerden konuyu değerlendirdi. Petrol fiyatlarındaki düşüşe vurgu yapan İslam Memiş, T V yüzdeki yazısında flash bir paradigma değişimi iddiasında bulundu. İslam Memiş, Çin ve Rusya devlet başkanları bir araya geldi, verdikleri mesaj ile ilgileri üzerine çekti. Amerika Birleşik Devletleri, görüşmeyi yakinen takip etti. Rusya-Çin ortak bildirgesi yeni düzenin habercisi. Çin'e petrol ve doğalgaz tedariğinin artırılması, Çin'de nükleer santrallar inşa edilmesi, ikili ilişkilerin güçlendirilmesi gibi güçlü yapılan açıklama ve anlaşmalar A B D'yi endişelendirdi, dedi. Memiş, ardından petrol altın iddiasını dile getirdi. Çin ve Rusya devlet başkanlarının ikili ilişkide yeni döneme girildiğini, yüz doksan milyar dolarlık ticari hacmin artırılacağı söylendi. Çin Devlet Başkanı küresel ve bölgesel anlamda güçlerini birleştiriyor.
Ulusal para birimlerini kullanma uygulamasını genişletmek, elektronik ticaret, diğer yenilikçi araçların artırılması, ikili ilişki, yatırım, borç verme ve mali anlaşmalar kararlaştırıldı. sekiz maddelik antlaşmalar imzalandı, ancak Çin'in kendini tek güç görmesi, karşısına A B D'yi alması jeopolitik risk açısından önemli. Çin, Rusya ve İran başta olmak üzere farklı ülkeler ile ilişkilerini sıcak tutuyor. Suudi Arabistan ve Çin'in ticaretini de takip etmek gerek. Çünkü petrol fiyatlarının sert düşüşü ve düşüşlerin devam etmesi, petro, dolar sürecinin petrol altın sürecine dönüştürebilir. Amerika Birleşik Devletleri, Fed'i ve enflasyonu bir kenara bırakıp Çin'i radarına alabilir. Çin, Rusya ve İran odaklı yeni hikayeler barındırabilir. Fed'in faiz kararının peşinden altın piyasasında tekrar dikkat çeken bir hareketlilik yaşandı. Yurt içinde gram altın fiyatı merakla izlenirken altından yeniden rekor geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haberete konuştu. Memiş, bu rakamların ekranlarda böyle olduğunun altını çizerek, serbest piyasalarda ekranlarda bin iki yüz altmış dört bin iki yüz altmış beş Türk Lirası olarak görüldü, dedi. Memiş şöyle devam etti, ekranlarda gördüğünüz rakamların bankalarda veya serbest piyasalarda geçerliliği yok. Vatandaş kuyumcuya gittiği zaman, banka uygulamasından aldığı zaman bin iki yüz altmış beş T L'den satın alıyor. Altın nereye kadar yükselecek, altında alım fırsatı olacak mı? İslam Memiş bu sorulara, son alım fırsatı, ondan sonra altın diye bir şey yok, diyerek altın yatırımcısını uyardı. Kısa vadede mutlaka teknik olarak düzeltme olabilir, diyen Memiş, kısa vadede destek seviyesine çekilecek. bin iki yüz Türk Lirası seviyesine çekilebilir, ifadelerini kullandı. Memiş son olarak, oralar alım fırsatı. Ondan sonra altın diye bir şey yok. Haziran'dan sonra bin dört yüz elli bin beş yüz elli Türk Lirası seviyeleri yaz ayları boyunca görülecek, dedi. Altın fiyatlarını herkes merak ediyor. Yatırım için fırsat olup olmadığını araştırıyor. Altın fiyatlarında yeni bir rekor bekleniyor. Bu tavsiyeye kulak asmayanlar uzun vadede kaybeder. Para ve emtia piyasalarında gözler Fed faiz kararındaydı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde son haftalarda aralarında Silikon Vadisi Bankası'nın da yer aldığı üç bankanın batması finansal kriz endişelerini körüklemişti.
Amerika Birleşik Devletleri'nde en büyük on altıncı banka konumunda bulunan Silikon Vadisi Bankası'nda mevduat sahiplerinin paralarını çekmesiyle birlikte likidite sıkışıklığı yaşanmış ve bankanın iflası kaçınılmaz olmuştu. Kriz Avrupa'da İsviçre'nin en köklü bankalarından Credit Suisse'ye de sıçradı. Bankayı kurtarmak için İsviçreli bir diğer dev banka U B S, Credit Suisse'yi satın almıştı. Finansal piyasaların oldukça çalkantılı olduğu bu ortamda Fed'in faiz kararı merakla bekleniyordu. Fed banka iflasları sonrası pas mı geçecek, yoksa enflasyonu düşürmek için faiz artışlarına devam mı edecek? Piyasalar bu soruları soruyordu. Fed politika faizini yirmi beş baz puan artırarak yüzde dört nokta yetmiş beş ile yüzde beş aralığına çıkardı. Böylelikle Fed enflasyona karşı kararlı duruşunu sergiledi. Karar metninde Amerika Birleşik Devletleri bankaların sağlam olduğuna vurgu yapılırken, gelişmelerin büyüme üzerindeki etkilerinin izleneceği ifade edildi. Ayrıca Fed, iki bin yirmi üç yılı için faiz beklentisini yüzde beş nokta bir olarak korudu. Goldman Sachs finansal riskler için en iyi güvenli limanın altın olmaya devam ettiğini belirterek ons altın için hedef fiyatını yükseltti. Banka, altın için on iki aylık hedefini bin dokuz yüz elli dolar, ons seviyesinden iki bin elli dolar onsa çıkardı. Goldman Sachs ayrıca emtia fiyatları için pozitif olmaya devam ettiğini belirterek S P G S C için on iki aylık getiri tahminini yüzde yirmi yedi virgül dokuz olarak ortaya koydu. İslam Memiş, gram altın için orta ve uzun vadeli öngörülerini paylaştı. İslam Memiş'in petroldeki düşüş sonrası ortaya attığı iddia ise çok çarpıcı. İslam Memiş ilk olarak borsa ve dolar euro kuru değerlendirmesi yaptı. Memiş'in açıklamaları şöyle. Borsa İstanbul dört bin dokuz yüz doksan yedi puan. yüzde bir nokta seksen beş lik değer artışı ile günü tamamladı. Hızlı düşüş sonrası tekrar toparlanma isteğinde tepki alımıyla. dört bin dokuz yüz elli test edildiği zaman tekrar yeni bir yoruma ihtiyaç olduğunu ifade ettim. Borsa tarafında bu yıl biraz daha dikkatli olunmalı. Uzun vadeli yatırımcıların kazanma ihtimali olduğunu ifade etmiştim, aynı düşüncem geçerli. Duygularıyla değil, mantığıyla hareket eden uzun vadeli yatırımcılara yine kazandıracaktır. Şu anda bir türbülans, bir belirsizlik var.